Şu an saatlerimiz tam olarak sekiz kırk. Bakın durun. Size saatleri göstereyim. Görüyor musunuz mu? sekiz kırk oldu saat. Aha babam da geliyor. Bakın babamı da göreceksiniz şimdi. Ay babam değil mi lan o? El alemin adamını çekmeyeyim yanlışlıkla. <laughs> Neyse babam da gelir şimdi zaten. Ben babama dedim ki baba dedim ben on dakika önden ineceğim dedim. Video çekeceğim, başlatacağım dedim. Sen dedim arkadan gel de gideriz dedim. Dershaneye dedim ama babam gelmiyor. Unuttu herhalde beni. Dershaneye gitmeyeceğim bugün. Bakın burada kocaman bir koli var ve bu koli arkadaşlarıma gidecek. Hem de kimden hem de Paraf Yayınlarından bir koli. Arkadaşlarıma götürüyorum kocaman. Taşıması da çok zor ama yapacak bir şey yok. Hadi gel babacığım gidelim.
Aynen aynen. Öpüyorum seni.
Çekemedim baba ya. Çok üzüldüm. beş saattir uğraşıyorum, hiçbir şey çekemedim yemin ederim. Ne düşünüyorsun bu konuda? <laughs> Gözlüğüne bak baba. <laughs>
Çekiyor musun kız?
Çekiyorum işte. Dershaneye gidiyorum. Hiçbir şey söylemeyecektim aslında. Sadece dershaneye gittiğimi söyleyecektim ama bunu beş saat beceremedim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bu arkadaşımız bizim YouTube'da milyonlar izliyor bu kızı ama birazdan rezilliklerini. <laughs> Emrullah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet, soru hakkında dur soruyu da çekeyim. Sorumuz bu arkadaşlar. Eterlerin iyi bir çözücü olmasının sebepleri arasında şunlardan hangileri? Evet, açıkla Emrullah.
Şimdi hocam eee
Emrullah sen
Boş ver.
Şimdi kaynama sıcaklıklarına şöyle bir şey diyebilir miyim? Alkol diyemem.
Dersu.
Hocam ben eterlerin polar olmasına kaldım yani.
Tam bir iç ses.
Devamı yok bende.
Ne olmasında?
Polar olma. Hala onu sindirmeye çalışıyorum.
Bunu artık kabul et artık. Bu artık polar ya bu.
Tamam, ben orada kaldım. Gördünüz mü dersteki performansımı? <laughs> Nasıl ama? Çok iyiyim diye düşünüyorum. Şimdi öğle arasına girdik. Ve şu an çok utanıyorum sınıfta çektiğim için. Kendimi mal gibi hissettim. Ben size sonra konuşacağım, tamam mı? Ben utanıyorum dershanede çekmeye. Ben çok ağladım canım tavuk çekiyor diye kızlarla tavuk söyledik. Üç kişi bunu öküz gibi yiyeceğiz. Bir de iki buçuk litrelik kola var burada. Hepsini yeriz artık. Dün birinci kur şey yemiş, tavuk yemişler. Ondan sonra ben bunu duydum. Dedim ki aman dedim tavuk dedim. Çok güzel dedim. Biz de yarın yiyelim dedim. Aslında dört kişi yiyecektik. Nefise gelmedi bugün. O yüzden üç kişi yiyoruz ama Nefise bu videoyu izliyorsan kanka ben senin yerine de yiyorum. Hiç merak etme. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi saatlerimiz. <laughs> Fatih bakma bana öyle. <laughs> Saatlerimiz beş. Ne yapıyoruz? Dersimiz var, din dersi. Ona gireceğiz. Kütüphanedeyiz. Bakın kütüphane. Aa kütüphane. Fatih evet. Harikasın Fatih.
Tam yok hocam.
Sesim geliyor mu?
Geliyor hocam sesiniz. Ay ben şeyim ki mute'um şu an. Geliyor hocam. Hah, tamam. <laughs>
Merhaba İlayda.
Merhabalar, hoş geldiniz.
T F T. T F T kim?
<laughs> Arkadaşlar bizim derslerimiz şey, söyleyemedim.
Tevfik hocam. Ha, Tevfik, tamam.
Felsefe ve din derslerimiz online, o yüzden böyle giriyoruz.
Ee, tamam, bu kadar mıyız ya?
Bu kadarız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle kargo açılımı yapacağız.
Ve her şey bir birey.
<laughs> Yapamıyoruz.
A few moments later.
Sana de sana. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni kitap aldık. Çok güzel. <laughs> Başaracağız.
Dersi sokacak zorunda.
A Y T'yi, bütün A Y T'yi bitireceğiz dokuz günde.
Evet, devam edelim lütfen Dersu.
İnanç ibadet ilişkisi. İnanç, Hazreti Peygamber'in vahiy yoluyla getirdiği tüm hususlarda tereddütsüz tasdik etmek ve getirdiklerine inanmak demektir.
Peki, peki bir soru soralım burada.
Bakın kütüphanede bir tek ben kaldım. Şimdi Türkçe alan denemesi çözdüm bir tane, böyle kırk soru. Ödev yaptım biraz, eve kaçacağım. Saat de yedi yirmi olmuş. Abo geç olmuş.
Türkçe'de kaç tane gramer çıkıyor derste bilgisi çıkıyor?
otuz tane.
Bilgisi çıkmaz ha.
<laughs> Ne yapacağım baba, sen de mi sınava gireceksin? Hoşça kalın, eve gidiyorum ben. Pijamamdan da anlamış olduğunuz üzere eve geldim. Şimdi arkadaşlar ben yedi buçuk gibi falan kurumdan çıktım, dershaneden çıktım. Şu an saatlerimiz sekiz buçuğu bile geçiyor. Yani bir saattir geldim, üstümü değiştirdim, dinlendim, yemek yedim falan filan derken artık masa başına oturma vaktim geldi. Yarın erken uyanacağım. K T T'ler var ve normalde K T T'leri evde çözüyordum. Hani biliyorsunuz, videolarımda görüyordunuz. Ama artık kurum diyor ki illa geleceksiniz, burada çözeceksiniz. Çünkü bilmiyorum artık birileri kopya falan mı çekti, ne oldu? Hiçbir fikrim yok ama öyle bir karar almışlar. Yani sabah kuruma gideceğim erken bir saatte. O yüzden şimdi biraz ders çalışıp sonra uyuyup sizinle de yarın kamerayı açmayacağım. Anlaştık. Yes, Allah'ım tipime bak ya. Allah'ım bu kadar güzel olmasın. Bir, bir pijama bir insan nasıl bu kadar yakışabilir ya? Sen nesin kızım? Kapat kapat. Hop geldim arkadaşlar. Şu an rezil bir haldeyim. Sesim çok kötü. Uyanalı yirmi dakika falan oldu. Hemen böyle üstümü falan değiştirdim. Yüzüme gözüme bir şeyler sürdüm. Evden çıkmam lazım. Ee, K T T'lere gideceğim işte. Saat dokuzda başlayacaklar. on bir gibi falan bitecekler. Bir de babamın hastanede randevusu varmış. O yüzden hani beni bıraktıktan sonra direkt oraya gidecekmiş. Biraz erken gideceğim galiba. Şu an biraz çıkmamız lazım. Bir de bir de saat ikide matematik dersim var. Matematik dersimi artık cumaya almak zorunda kaldık. Normalde çarşambaydı. Öyle işte. Aman çıkayım hadi ben evden. Saçıma bakın.
Bu kadar saç. Bu, bu ne biçim bir saç mesela? Bu kim? Bu ne saç mı bu? Yani bu saç mı? Aa bu ne bu? Saç mı bu? Aa saç işte. Arkadaşlar bu böyle bir on dakika önce falan bir kuş gördü burada ve ayrılmıyor. Kesinlikle başından ayrılmıyor. Burada böyle bekliyor yani. Anneciğim kuş arkadaşın seni bırakıp gitti mi aşkım? Kızımın kuş arkadaşı gitmiş. Kızımı bırakmış bunun kuşu. Ay çantamı almayacağım yanıma. Şu çantaya bakar mısınız? Bu ne yani, sen bu kadar ne fotokopisi koymuş olabilirsin? Sen yazıcı mısın kızım ya? Aman. Özpeyimi alacağım. Kalem kutu, cüzdan, bir tane kitap. Kitabı da hani çözeceğimden falan değil de belki olur da orada zamanım artar, bir şeyler olur falan diye aldım yanıma. Hadi gidiyorum.
Of, baksanıza daha yarım saat var.
İlk gelen de tabii ki embesil gibi. Aa ben. Ben yani. En ortada da buraya böyle kabak gibi oturuyorum ben arkadaşlar. Tahta şurası, ben şurasıyım.
Burada araba olmadığı için taksiye para dökmece, taksimetre hemen ilerlemece falan filanca.
Hop geldim. Şimdi arkadaşlar neler yaptım? Gittim K T T'lerime girdim. Bugün sadece beş dersin K T T'si vardı. Onları çözdüm. Ondan sonra bizim dershane şöyle bir şeye başladı. Hafta içi her güne bir tane T Y T alan denemesi koyuyor. İşte T Y T matematik denemesi oluyor. kırk soru bir saat veriyorlar. T Y T Türkçe denemesine kırk soru kırk dakika veriyorlar. Sosyal ve fen de beraber yapıyorlar. kırk soru, ona da kırk beş dakika veriyorlar. Ben bugün işte fen sosyal olanına girdim. Onu çözdüm bir de K T T'lerden sonra. Sonra bir de eve geldim. Matematik özel dersim vardı. Benim matematik özel dersim normalde hani eğer sıkı bir izleyicimseniz, abonemseniz, abone değilseniz hemen <laughs> abone olun. Sokağa çıkma saati saat dokuzdayken hoca yedide geliyordu. sekiz buçuk falan gibi gidiyordu, evine yetişiyordu. Ama sonra saat erkene çekilince mecbur günü de değiştirmek zorunda kaldık. İşte cuma gününe çektik. Hoca geldi ve bakın arkadaşlar integral. İntegral, bay bay integral, artık bir daha hayatımda integral falan. İntegral bitti. Yani tam olarak bitmedi. Konu anlatım bitti. Ben daha oturacağım da onun sorusunu çözeceğim de pekiştireceğim de o dünya işte daha sınava kadar integralin yolu var. Sonra benim bir dışarı çıkmam gerekti. Arabamız da geldi bu arada servisten. Nazar boncukları, nazar boncukları. Şeye, dershaneye kadar gittim. Oradan bir tane bir şey almayı unutmuşum. Onu aldım, geri geldim. Şimdi Paraf'ın başarı kampına başlayacağım. Videoda zaten gördünüz dün. Arkadaşlarıma da aldık bu kitaptan. Yani ben başlayacaktım buna. Sonra arkadaşlarıma falan da anlattım. Böyle böyle bir kitap var işte dokuz günde A Y T bitiriyorsun falan diye. Kızlar da dediler ki o bayağı iyi, Paraf'ı da hani biliyoruz, çözüyoruz, güzel yayın. Neyse işin özeti aynı kitaptan kızlara da aldık ve dört kız beraber başlamaya karar verdik. Bu arada aynı kargoda ben kendime Paraf'ın bu paragraf kitabını aldım. Bakın Paraf bu kitabı şu şekilde hazırlamış. Şurada gördüğünüz konu başlıkları var ya, sanat, bilim, spor, teknoloji, edebiyat, felsefe, sosyoloji falan. Bunlar Ö S Y M'nin yani son yıllarda sürekli sürekli sorduğu soruların başlıkları. İçeriği bu şekilde, paragrafla ilgili her türlü şey var yani. Böyle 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 böyle. Böyle her ünitenin sonunda o ünitenin kazanımlarını içeren hedef sorular var ve bunlar kolay, zor, orta falan şeklinde ilerliyorlar. Bakın burası benim kitapta en çok hoşuma giden yer, kavramlar sözlüğü.
Burada böyle gerçekten anlamını karıştırabildiğimiz kelimelerin anlamları yazıyor ve bunları kesinlikle okuyacağım. Yani kesinlikle okuyacağım. Kitabın en sonunda da böyle denemeler var. Kendinizi test edeceğiniz. Burada size çözmeniz gereken süreyi falan da söylüyor. Ona göre çözüyorsunuz. Yani bence gayet güzel bir kitap böyle. Ve bugün birinci günü bitirmemiz lazım. Evet, bu fasikül iki yüz otuz soru mu iki yüz kırk soru mu ne içeriyor? Ve şimdi başlayıp bunu bitirmem lazım akşama kadar. Başka da diyecek bir şeyim yoksa ben biraz artık çalışmaya başlayayım. Bir de sanırım kargom geldi, bir şey oldu ama onu da birazdan bakarız şimdi. Bakın ben dershanedeyken kargom gelmiş. Çok mutlu oldum şu an. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Peki bunların hepsini deneyip Instagram'da story atacağım. Sonra onu öne çıkaracağım. Ama gene de videonun açıklamalar kısmına da hepsinin linkini koyarım. Aa, bakın böyle profilimde öne çıkarılanlar var ya, oralardan bulabilirsiniz. Şimdi ders molası verdim. Bu Trendyol'dan aldığım kıyafetleri deneyeceğim. Sonra onları üzerimde çekeceğim. Ondan sonra onları Instagram'a atacağım. Ondan sonra size link falan ayarlayacağım. Ders aralarında neler mi yapar bir influencer? Influencer çakması değilim öyle bir şey. Ama hadi sayın beni ondan da. Ondan yapacağım işte. İş, iş güç. Hop, sizinle bir şey konuşmaya geldim. Çünkü bunu konuşmazsam beni öldüreceksiniz. Arkadaşlar iki üç gün önce kanalımın topluluk kısmına bir gönderi paylaştım. İşte kendim biraz kötü hissettiğimden falan bahsettim. Siz de çok fazla merak etmişsiniz nasıl oldu, ne yaptın, ne ettin falan filan diye. Ya arkadaşlar işte az çok derslerim çok fazla kötü gitmeye başladı. Gerçekten ders çalışıyordum ama verimli çalışamıyordum böyle. Dersler konusunda çok fazla stres ve kaygı yaşadığım bir dönemde. Onun dışında küçük bir linç yedim. Nedenini asla bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadım. Video bile çekmedim düzgün yani. Ne yapmış olabilirim ama kesinlikle çok da saygı da duyuyorum. Beni sevmek zorunda asla değilsiniz. Ya kafanıza silah mı dayıyorum sonuçta? Sevmezsin, kanalını görürsün. Aa ben bu kızı sevmiyorum. Çık git. Girme, videosuna tıklama. Aa bu kadar basit ama karşı taraf ne yapıyor? Aa diyor ben bu kızı sevmiyorum. Hemen Instagram'ına gireyim. D M kutusunu açayım. D M'den paragraf düşeyim. Sen şöylesin, sen böylesin. İşte küfür falan edeyim, bunu göndereyim. Ya bakın ben gerçekten <laughs> ya gerçekten çok duygusal bir insanım. Bu ya şu an bile bakın gözlerim doluyor ve bundan çok rahatsız oluyorum. Gerçekten en sevmediğim özelliklerimden biri falan bu. İnanılmaz duygusalım. Ben böyle şeylerden çok fazla etkileniyorum. Yani etkilenmem gerekenden de fazla etkileniyorum. O yüzden sadece rica ediyorum. Sadece rica ediyorum. Beni sevmeyebilirsiniz. Benden gerçekten nefret edebilirsiniz. Ya o kadar itici gelebilirim ki size. Ama ya çıkarsın kanalı. Hayatımda hiç ya yapmadığım bir şey. Birisini sevmeyeceğim. Benim de var YouTube'da sevmediğim insanlar var. Yani yüz yüze gelsem böyle çok fazla anlaşamayacağımı düşündüm. Ya da bu hareketi yapması iyiymiş diyeceğim bir sürü insan var. Ama ben gideceğim de ona yorum yapacağım. Onun Instagram'ına gireceğim. Sen diyeceğim böyle böylesin, şöylesin. Aa çok çok mantıksız geliyor bana. Ya hayatsız mısınız? Hayatınız mı yok başka insanın hayatını bu kadar böyle önemseyip, ki bence önemsiyor benim hayatımı. Bir yerde bir çekememezlik var ki bu kadar böyle üstüne düşüyor bu durumun. Neyse daha fazla uzatmayacağım. Öyle yani işte canımın sıkılmasının sebeplerinden birisi buydu. Onun dışında biraz duygusal da bir şeyler yaşadım. O da biraz sinirimi bozmuştu. Bir, bir hafta falan duygusallık. Yoğun yoğun yaşadım. Fazla fazla yaşadım.
Onu anlatmak istedim size, açıklamak istedim. Şu an çok iyiyim. Hiçbir sıkıntı yok ve yazdıklarınız var ya, kafayı yiyecektim. Böyle ağlayarak okuyorum yazdıklarınızı. Diyorum ki ben bu kadar beni sevecek insanı hak edecek ne yaptım yani? Ne yapmış olabilirim? Çok teşekkür ederim. İnanılmaz teşekkür ederim. Sayenizde inanılmaz hızlı toparladım kendime. Ben kaçayım, biraz daha ders çalışıyorum. <laughs> Söyleyip geldim. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatmam gerekiyordu ama tabii ki böyle bir şey benim haddime değil. O yüzden krem yapsın istedim. Krem sen yapacaksın. Hazır mısın anneciğim? Hazır mısın? Evet arkadaşlar, kanalımızdan hoşça kalıyorsunuz. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi... Annem şunun suratına bakın ya, böyle bir surat olabilir mi ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Heh, yala bakalım. Afiyet olsun kardeşim. Haydi hoşça kalın arkadaşlar.